Şimdi serbest vuruş kullanıldı. İyi bir orta. Bir şut ve top ağlarda gol. Öne geçiyor Erbaaspor. Kendi sahasından çıkma uğraşında Berk topla buluştu. Oyun devam ediyor. Berk rakibini geçti. Şimdi bir pas kanalı aradı. Çok şık bir ara pası. Kaleciyle karşı karşıya. Bir orta, bir şut ve top ağlarda gol. Şimdi yerden bir top, şut ve top ağlarda gol. Golü buluyor, eşitliği yakalıyor Somaspor. Karşılıklı top kayıpları izledik. Şimdi bir fırsat çaprazda. Şut açısı vardı. Oğuzhan yaptı vuruşunu ve topu ağlara gönderdi. Şimdi yerden bir pas, offside bayrağı kalkmadı. Yerden bir şut ve top ağlarda gol. Çok hızlı bir şekilde bir kez daha eşitlik geliyor. İndiğinde Mustafa Şengül vardı. Hamleyi yaptı. Sol kanatta topla buluşan isim Cemal'di. İyi bir pas gönderdi. Şimdi bir şut ve top ağlarda gol. Gol yağmuru devam ediyor. İyi bir pas orada. Sıddık topla buluştu. Şimdi içeri doğru kat etti. Açıyı buldu. Yaptı vuruşu ve topu ağlara gönderdi. Korner hızlı bir şekilde kullanıldı. Oğuz topla buluştu. Cemal ceza sahası yayının önüne doğru gönderdi topu. Yerden şık bir pas, bir şut ve top.